Takvanın Zirvesi. İbni Mübarek Rahimehullah Şam'da hadis-i şerif yazarken kalemi kırılınca tanıdıklarının birinden bir kalem ödünç alır. Hadis-i şerifleri yazmayı bitirince kalemi geri vermeyi unutur, kalemliğinin içine bırakır. Daha sonra Şam'da işlerini bitirip Merv şehrine dönünce kalemi görür. Kalemin başkasına ait olduğunu fakat vermeyi unuttuğunu hatırlar. Hemen Şam'a gitmek için hazırlanır, Şam'a döner, kalemi sahibine geri verip tekrar Merv'e geri döner. Beyazıd-ı Bestami, Kuddise Sirruhu, Hemedan taraflarından yalancı safran isimli bitkinin tohumlarından satın almıştı. Bestam'a geri döndüğü zaman tohumların içinde iki karınca görünce bu karıncalar yabancı memlekette ne yapsın diyerek kilometrelerce yolu geri gidip karıncaları tohum aldığı memlekete bırakmıştır. Hisse. Burada müracaat edilmesi gereken iki kaynak vardır. Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye. Evliyanın ahlakında bu iki kaynak esas olduğu için şaşma olmaz, yanılgıya düşülmez. Dolayısıyla onların her davranışı bizim için örnek bir tablo niteliğindedir. Gerçek takva budur, nasıl olsa tanıdığımdır o bana bir şey demez, gördüğüm zaman veririm dememiş, arabanın, uçağın ve trenin olmadığı o zamanın şartlarında belki kilometrelerce uzak mesafeye geri gitmiş ve kalemi sahibine geri vermiştir. Buradan eski zaman büyüklerinin hak ve hukuk konusundaki tutumları dikkate alınmalıdır.